Ayında enerji zirvesi için Ankara'da sizlerle bir araya gelmiştik. O dönemler hayatımıza tabii korona diye bir kavram girmemişti. Daha sonra Mayıs'ta salgının en zorlu zamanlarında ilk defa video konferansla yine bir araya geldik. Mevcut durumu ve yol haritamızı beraberce değerlendirdik. Bugün yine konularımızı istişare etmek üzere bir aradayız. Mayıs dönemine kıyasla çok daha pozitif ve güçlü bir görünüme sahibiz. Buradan hareketle ben önce kısaca makro konjonktüre değinmek istiyorum. Sonrasında da son beş ayda bakanlıkça attığımız temel adımları özetleyeceğim. Yılın ikinci çeyreği hem global ekonomi hem de Türkiye açısından gerçekten zorlu geçti. Artan belirsizlik, durma noktasına gelen dış ve iç talepteki keskin düşüş karşımıza yeni bir düzen getirdi. Altı çok kaygan bir zeminde dengede durmaya çalıştık ve Allah'a şükür bunu başardık. Gösterdiğimiz ekonomik mücadeleyle birçok ülkeden de pozitif yönde ayrıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde istihdam, finansman ve sosyal yardım alanlarında kritik adımlar attık. Sosyal koruma kalkanı alanındaki politikalarımızla on beş milyona yakın vatandaşımızın hayatına dokunduk. Kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği, işsizlik ödeneği ve sosyal de-, destek programlarıyla vatandaşlarımıza otuz üç milyar liraya yakın nakit ödeme yaptık. Sizlerin de özverisiyle sanayi üretimi sokağa çıkma kısıtlamaları varken dahi durmadı. Uyguladığımız politikaların sonucu olarak Haziran'dan itibaren ekonomi tekrar canlanmaya başladı. İmalat sanayinde siparişler, üretim, kapasite kullanım oranları ve ekonomik güven göstergeleri yükseldi. İşte daha bugün imalat sanayi satın alma yöneticileri endeksi açıklandı. Eylül ayında elli iki nokta sekiz değerini alan endeks dört aydır eşik değerin üzerinde bir performans gösteriyor. Bugünkü veride en dikkat çekici gelişme ise istihdam oluşturma hızının güçlenmesi. Firmalar artan siparişler doğrultusunda Şubat iki bin on sekizden beri en yüksek oranda istihdam artışı gerçekleştirdi. Üretim on sektörün sekizinde artış gösterirken en hızlı üretim artışı kimya, plastik ve kauçuk kategorisinde oldu. Tabii buna paralel bir biçimde sanayideki elektrik tüketimi de artış eğiliminde. Organize sanayi bölgelerimiz Eylül'ün ilk yirmi beş gününde son altı ayın elektrik tüketimi rekorunu kırdı. Mart'a göre yüzde yedi daha fazla elektrik tüketiyorsunuz. Bu üretimin izlediği seyir açısından çok anlamlı bir gösterge.
Dolayısıyla üçüncü çeyreğe ilişkin öncü göstergeler şimdiden güçlü bir büyümeye işaret ediyor. Ümit ediyorum ki bu performansı yılın son çeyreğinde de sürdürecek, iki bin yirmi bire iyi bir başlangıç yapacağız. Değerli katılımcılar, reel sektörün ilk sekiz aydaki yatırım talebi içinde bulunduğumuz salgın koşullarına rağmen geçen senenin aynı dönemine göre yüzde otuz daha fazla. Ağustos'ta dokuz yüz on bir yeni teşvik belgesi düzenledik. Sadece bu belgelerin yatırıma dönmesi sayesinde on sekiz milyar liranın üzerinde yatırım yapılacak ve yirmi sekiz bin dört yüz vatandaşımıza yeni iş imkanları oluşacak. Konu hazır yatırım talebinden açılmışken son dönemde gerçekleştirdiğimiz toplu fabrika açılışlarına da değinmek istiyorum. Bir ay kadar önce Gebze'de makine ihtisas ve İMES O S B'de yer alan kırk fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. İMES Başkanımız da e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Konya'daki O S B Başkanımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Geçtiğimiz hafta sonu da Gaziantep'te son dönemde faaliyete geçen üç yüz tesisin resmi açılışını yaptık. Bu fabrikalar için Gaziantep sanayicileri on beş milyar liraya yakın yatırım yaptılar. kırk beş bin vatandaşımıza doğrudan istihdam oluşturdular. Ortada gerçekten muazzam bir emek var. Bu emeği takdir etmek, yatırım yapan sanayicilerimize moral vermek için biz biliyorsunuz bu törenleri düzenliyoruz. Biz bunları yaparken hiçbir e, üretimi, hiçbir katma değeri olmayan heykel açmayı yatırım sanan muhalefette elbette boş durmadı. Anlamadan, dinlemeden, çok affedersiniz, cahilce hemen saldırıya geçti. Biz güya fabrika diye lokanta, eczane, market açmışız. kırk elli yıllık fabrikaları sıfırdan açıyor gibi göstermişiz. İddiaları neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bir kere bu arkadaşlar komple yeni yatırımla ilave yeni yatırım arasındaki ayrımı bile bilmiyorlar. Ayrıca firma açmakla üretim tesisi açmanın aynı şey olduğunu zannediyorlar. Bir firmanın birden fazla fabrikası olabileceğini kafaları almıyor. Sahada ne olup bittiğinden zerre haberleri yok. Hiçbir şey bilmiyorlar ama laf çok, ezber çok. Takip etmişsinizdir. Ortaya atılan tüm iddiaları görüntülerle çürüttük. Gerçekler hakkında da vatandaşımızı bilgilendirdik. Ben burada tekrar o görselleri de getirdim. Ee, çünkü Memiş Bey'le aramızda şöyle bir konuşma geçti. E, kendisi de Konya'da son dönemde yapılan fabrikaların toplu açılışını yapmak istiyordu. E, dedim ki görüyorsun hiçbir şeyden anlamayan e, muhalefet bize nasıl saldırıyor. E, İnşallah biz onların açılışını daha gümbür gümbür yaparız dedim ama şimdi ben şu görsellerden bahsetmek istiyorum. Bakınız, Gaziantep'te e, organize sanayi bölgesi şu, şu küçücük alanda başladı. Birinci bölgede. Bizim son dönemde kamulaştırmalarına da destek verdiğimiz ve e, yatırımları devam eden e, O S B'nin beşinci kısmıysa tamamı bu sarı bölgeler. Burada milyonlarca metrekarelik alandan bahsediyoruz. altı yüz parselden bahsediyoruz. İşte bizim yatırımlarımızın çoğu buralarda son dönemde e, hayata geçen yatırımlar. Şimdi muhalefet diyor ki Gaziantep'te toplu açılışta market açtılar. Değerli arkadaşlar, market dedikleri yer otuz altı bin e, metrekare kapalı alanı olan, yetmiş milyon liralık yatırımla kurulan, yüz doksan dört kişiyi istihdam eden BİM'in e, ambalaj, paketleme ve lojistik merkezi. Ben böyle bir market biliyorsanız götürün biz de orayı görelim. E, ona göre hareket edelim dedik. Gördüğünüz arkadaşların market dediği yer şu koca tesis. Bakınız yine şöyle bir iddiada bulundular. Dediler ki eczane açtılar. Bu arkadaşların eczane dedikleri yerde kendisi eczacı olan birisinin e, organize sanayi bölgesinde açtığı çocuk bezi fabrikası. Bakın değerli arkadaşlar, on bin metrekare kapalı alanı olan, seksen milyon liralık yatırımla kurulmuş ve elli kişiyi istihdam eden şu tesise eczane diyorlar. Yine bir firmamız, biliyorsunuz Gaziantep gastronomisi oldukça e, değerli, dünyada da marka konumunda. Burada e, bir müteşebbisimizin son dönemde kurduğu e, sekiz bin metre kapalı alanı olan e, yirmi milyon liralık yatırımla kurulmuş ve iki yüz kişiye istihdam sağlayan şu gördüğünüz e, donmuş e, hazır gıda ve e, hazır yemek fabrikasını da bu arkadaşlar lokanta diye tarif ediyorlar. Bunların gerçekten ne üretimden ne Türkiye gerçeklerinden haberi var. Bir de muhalefetin şöyle bir eleştirisi oldu. Dediler ki, bugün Memiş Bey de istihdam oranlarından bahsetti. Madem bu e, fabrikalar açılıyor, Gaziantep'te niye istihdam azalıyor. Bakın değerli arkadaşlar, bu da Gaziantep'te iki bin on altı yılından beri, beri aktif S G K'lı çalışan sayısı. Burada rakamların nasıl yukarı çıktığını görüyorsunuz. Bunun tabii ki e, katkısı, burada en büyük katkıyı da sanayi tesisleri oluşturuyor. Tabii Gaziantep sanayicisi de bu süreçte e, bütün iddiaları yerinde göstermek üzere odalarla birlikte, ki beş odanın tamamı e, bu geziye katıldı. Burada bir basınla tur düzenlediler ve bu iddiaların e, gerçek olmadığını ispatladılar. Tabii burada bir hususta e, üç yüz firmalık listede bir firma başka bir firma yerine yazılmış. Bu yanlışlıkla e, yazılan firmanın üzerinden bütün bu tezvirat başlatılmış oldu. Şunun da altını çizmek istiyorum. Biz zaten bu listeyi kendimiz yayınladık. Yani Organize Sanayi Bölgesi bu üç yüz firmalık listeyi kendisi yayınladı. Kendi kendine gol atmak istese, kamuoyunu yanıltmak istese böyle bir listeyi hazırlayıp yayınlar mı? Bunu da ben sizlerin e, takdirine bırakıyorum. Cehaletin bu kadarıyla uğraşmak gerçekten çok üzücü. Enerjimizi buna harcamış olmaktan da biz aslında hicap duyuyoruz. Bu arada yine geçen hafta Diyarbakır'a günübirlik bir ziyaretim oldu. Bölgesel kalkınmayı destekleyen projelere imza atmanın yanında Lice'de terör sebebiyle yıllardır kapısına kilit vurulmuş bir fabrikamızı yeniden ayağa kaldırdık. Bölgenin en büyük mermer fabrikalarından biri on yıl sonra otuz beş milyon liralık yeni yatırımla tekrar üretime dönmüş oldu. İnanın bundan daha sevindirici bir şey bizim açımızdan yok. Bakanlık olarak tüm gücümüzle yatırım yapanın, üretenin ve istihdama katkı sunanların yanında olmaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, bakanlıkça son beş ayda önemli adımlar attık. Salgın döneminin en kritik ihtiyaçlarından biri olan yoğun bakım solunum cihazımızı rekor sürede seri üretim bandından indirdik. Hem ülkemize hem de zor durumdaki ülkelere nefes olduk. altmış yıllık hayalimiz olan Türkiye'nin otomobili fabrikasının temellerini Gemlik'te attık. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programımızın makine sektöründeki on projesine destek vermeye başladık. Dünyanın en büyük dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezini ülkemize kazandırdık. Aşı ve ilaç geliştirme alanında yürüttüğümüz projeler sayesinde takip eden değil, tüm dünyanın dikkatle izlediği ülkelerden biri olmayı başardık. Bu çalışmaların sanayi ve üretimle bağlantısını kurmakta da gayret gösterdik. Ar-Ge'den ürüne dönüşümü ve ticarileşmeyi destekledik. Türk Standartları Enstitüsü kanalıyla güvenli üretim, güvenli hizmet, güvenli turizm ve okulum temiz belgeleri vermeye başladık. Bu başlıklarda şimdiye kadar bin altı yüz yetmiş altı belgeyi işletmelere teslim ettik. Yapısal reformlarımız da hız kesmeden devam etti. Yaptığımız düzenleme ile teşvik tarihimizde ilk defa şehirlerimizin önemli bir talebi olan ilçe bazlı teşvik sistemini hayata geçiriyor olacağız. Böylece aynı ilde bulunan ilçeler arasında gelişmişlik farklılıklarını ortadan kaldıracak, oralara yatırım çekebilecek benzersiz bir adım atmış olduk. Bu işin mutfağında veri bazlı analizler var. Bakanlığımız en ince detayına kadar hesaplamaları yaptı. Tüm il ve ilçelerimizin sosyoekonomik gelişmişlik endekslerini güncelledi. Yeni sistemle birlikte illerin gelişmişlik endeks, illerin gelişmişlik endeksi daha düşük olan ilçelerinde yapılacak yatırımlar bir alt bölge desteklerinden faydalanabilecek. Eğer bu yatırımlar o ilçenin organize sanayi bölgelerinde yapılıyorsa işte o zaman doğrudan iki alt bölge teşviğinden de yararlanabilecek. Böylece görece dezavantajlı ilçelere daha fazla yatırım gidebilecek. Dezavantajlı ilçeler hem bulundukları ilin hem de komşu ilçelerin seviyelerine daha hızlı erişebilecek, istihdam artacak, yatırım artacak ve ekonomik hayat canlanacak. Tabii yaptığımız reform sadece ilçe bazlı teşviklerle de sınırlı değil. Bölgesel yatırımları özendirecek önemli bir yeniliği daha uygulamaya aldık. Yoğun istihdam gerektiren yatırımlara esnek S G K işveren prim desteğini getirdik. Emek yoğun yatırımlarda yatırımcıya vergi indirimi desteği yerine ilave S G K istihdam desteği talep etme hakkını da veriyoruz. Bu esnek teşvik metoduyla bölgesel ölçekte yoğun istihdam sağlayacak yatırımlara kolaylık sağlayacağız. Yine sahadan gelen talepleri dikkate alarak bölgesel teşvik kapsamında desteklenen yatırım konularına da yenilerini ilave ettik. Rekabet gücümüzü ve çevreye duyarlı üretimi teşvik etmek üzere Ar-Ge ve çevre yatırımlarına sağladığımız finansman desteğinin üst limitini bir milyon liradan bir nokta sekiz milyon liraya çıkardık. Genç girişimcileri de elbette unutmuyoruz. Bilişim Vadisi, Albaraka Katılım ve Vakıf Katılım ortaklığında yüz milyon liralık bir girişim sermayesi fonu kurduk.
Böylece erken aşama girişimlere destek sunmanın yanında onlara ölçek kazandırma yolunda kritik bir mekanizmayı harekete geçirdik. O S B yönetimleri olarak sizler de bu fona yatırım yapabilirsiniz. Potansiyel gördüğünüz şirketlerin hisselerini erken aşamalarda alıp hem onun gelişmesine hem de ileride kaydedeceği başarılara ortak olabilirsiniz. Keşfettiğiniz bu genç şirketleri bölgenizdeki sanayicilerle ortak iş yapmaya da yönlendirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, ben sözü daha fazla uzatmayacağım. OSBÜK bizim en önemli paydaşlarımızdan birisi. Bakanlık olarak sizlerle yakın iletişimi oldukça önemsiyoruz. Karşılaştığınız sorunları çözmeye ve getirdiğiniz yapıcı önerileri hayata geçirmeye devam edeceğiz. Ben tekrar her birinize katılımınız için ve ilginiz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Ee, Allah razı olsun. Ee, konuşmanızda e, atıfta bulunduğunuz için müsaade ederseniz e, Konya ile ilgili Sayın Başkanlarıma iki e, cümlelik bilgi vereyim.